Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem Gündoğan. Satrancın Temelleri video serimizin 4. konusundayız. Şah saldırı konusundayız. Bu konunun ikinci oyununun analizinin artık son partındayız. Bu partla birlikte şah saldırı konumuz şimdilik rafa kalkacak. Başka konulara geçeceğiz. Hatırlarsanız bir önceki derste güzel bir yerde bırakmıştık dersi. En son beyazlar D4 sürmüştü. Siyahlar fil E4 aldı E hattını açmak için. Beyazlar C4 aldı ve siyahlar en son fil F8 oynadı. Tam burada videomuzu kesmiştik ve demiştik ki beyazlarla nasıl devam etmeliyiz? Bunu düşünün demiştik. Aradan geçen zaman içerisinde umarım düşünmüşsünüzdür. Eğer güzel analizler düşündüyseniz bunları bir kağıda yazmanız sizin açınızdan mutlaka yararlı olacaktır. Düşüncelerinizi yazmak, sonrasında videoyla birlikte karşılaştırmak, neyi doğru düşünmüşsünüz, neyi yanlış düşünmüşsünüz ya da arkadaşlarınızla tartışmak sizin için iyi olacaktır. Evet. Hazırsak bugünün dersine başlayabiliriz. Şah saldırı dersinin 4. ve son partına başlayalım. Evet arkadaşlar, en son fil F8 oynandı. Burada beyazlar çok güzel bir hamle yapıyor. İspanyol'da ben genelde dediğim gibi bu atı E3'e gelmiyorum, G3'e geliyorum. Ki bu filin önü açık kalsın, fil G5'e gelebilsin veya H6'ya bakabilsin birçok durumda. Ama burada beyazlar çok güzel bir plan uyguluyor. İspanyol oynarken bu planı mutlaka bilmeliyiz. Yani İspanyol oynamasak da bu tarz planları bilmeliyiz. Beyazlar burada arkadaşlar, en son fil F8 oynandı. Beyazlar burada B3 oynuyor. Çok ilginç bir şekilde. File diyor ki ben bu file madem ata E3'e geldim, filin önü kapalı diyor. Ben bu fil diyor B2'den gelerek A1 H8 çaprazında uzun çaprazda kullanayım diyor. O yüzden B3 oynuyor. Dikkat edelim. Burada mesela kaleyle at aynı anda E4'e saldırıyor. Özellikle bu tarz konumlarda mutlaka konum analizi yapmalıyız. Yani hangi taş nereye bakıyor, boşta piyon var mı, merkeze nasıl bir savaş gerçekleşiyor. Burada bakın hem at hem kale E4 piyona saldırıyor. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ama bu piyon alamıyor. Aslında normalde 2'ye 1 var. Yani 2 saldırana 1 savunma var. Normalde siyah bu piyonu kazanıyor olması lazım ama kazanamıyor. Bakın neden kazanamıyor. Mesela burada H3 oynayalım. Böyle bekleme hamlesi yapalım. Eğer siyahlar ata 4 alırsa piyon kazandım diye. Tabii ki file 4 alırsak kale 4 gibi hamleler var. Ama burada beyazların at D5 hamlesi var arkadaşlar. Açarak, yani E1'deki kalenin önünü açarak vezir tehdit ettik. Tempo kazandık. Vezir herhangi bir yere kaçınca da bakın file 4 aldık ve taş önünde kaldık. Gördüğünüz gibi bu tarz hamlelere dikkat etmeniz lazım. Yani açarak bir başka tehdit yaratma hamlelerine dikkat etmeniz lazım. Dolayısıyla burada B3 hamlesinde siyahların at E4 hamlesi yok.
Çünkü at D5 var. Ama B3 hamlesi de arkadaşlar at B4 hamlesine izin veriyor. Bakın zaten siyahın şu anki tehdidi aslında at E4 alamadığı için, çünkü D5 at D5 hamlesi var beyazın. Siyahların ana hedefi şu an D5 karesini kontrol ederek E4'ü öyle almak. Yani H3 hamlesini yaparsak tabii ki siyahlar at E4 alamayacak önce. Öncelikle at B4 gelecek. Bakın file saldırdım. Bu fili kaçtığınız zaman artık B4'teki at D5'i kontrol ettiği için şimdi at çarpı E4 alabileceğim. Ve bir piyon önde kalacağım. Yani siyahların tehdidi de burada at B4. Beyazlar bunu görmesine rağmen B3 oynamayı tercih etmiş. Yani E4 piyonunu bırakıyor. Nasıl bırakıyor? At B4 gelmiş. Burada İspanyol filimiz olan bu fili vermeyeceğiz tabii ki. Yani karşında eğer çok önemli bir şey elde etmiyorsak dediğim gibi bu fili kesinlikle vermiyorduk. Beyazlar fil E1 oynamış. E4 piyonunu bırakmış arkadaşlar. Ama karşında bakın ne elde edecek. At E4 almış siyahlar. Tehdit ne şimdi? Bakın C3'e doğru gelmek istiyor. At C3 gelmek istiyor. Beyazlar plana devam ediyor. Fil B2 geliyor. Bakın fillerin konumuna dikkat edin. Burada siyahlardan fil B7 hamlesi var. O da filine uzun çapraza gelmek istiyor ve burada bence konumun en güzellerinden biri, yani şu maçın bana göre en güzellerinden biri geliyor beyazlardan. İstiyorsanız burada durun. Beyazlarla burada ne yaparsınız arkadaşlar? Gerçekten üst düzey bir fikir. Ama satranç mantığımız geliştikçe bu tarz fikirleri bulabileceğimizi düşünüyorum. Çok güzel bir hamle var. Burada videoyu durdurun. Hamleyi düşünün, sonra videoyu açın. Evet arkadaşlar. Burada beyazlar D5 oynuyor. Mükemmel bir hamle. Gerçekten mükemmel bir hamle. Bakın B2'deki ve B1'deki filin ikisinin de önü açıldı ve bu filler muhteşem bir şekilde siyah şaha doğru bakıyor arkadaşlar. Çift filimiz var. Hem siyah hem beyaz kareyi kontrol eden iki fil de şah kanadına doğru bakıyor. Ve biz sadece bir piyon feda ettik ve D5 hamlesiyle bakın arkadaşlar satranç stratejinin önemi, rakibin B4'teki atı, B7'deki fili ve A8'deki kalesi aslında savaş meydanından uzaklaşmış oldu. Hiçbir şey yapmıyor oldu. İleride de videonun sonunda da bunu söyleyeceğim gibi önemli olan ne kadar çok taşa sahip olduğumuz değil. Savaş meydanında oyunun gerçekleştiği yerde ne kadar çok taşa sahip olduğumuz. Dolayısıyla konumda beyazlar bir piyon gerçek kaybetmiş olsa da savaş meydanına doğru bakan çok güzel siyahları oldu artık beyazların. Birazdan vezir de oyuna girecek zaten, göreceğiz. Ve bu beyaz için iyi bir avantaj mücadelesine dönebilecek. D5 oynadık. Siyahlar burada C4 oynuyor. Bakın en sevdiğim tepkidir. Yani siyahlarla oynuyorsanız ya da beyazlarla kimle oynadığınız fark etmez. Eğer rakibiniz saldırıyorsa bir karşı oyun yaratmanız gerekiyor. Eğer böyle oturup beklerseniz çok hızlı bir şekilde saldırı yersiniz ve oyunu kaybedersiniz. Bu C4 tarzı hamleler aktif savunma deniyor. Mesela burada A3 oynarsak bu atı kovmak için rakip C3 sürecek, fili tehdit edecek. Sonrasında fili kaçarsak da C1'e C2 sürecek. Bakın hem C1 hem D1 veziri çatal olacak. Dolayısıyla aktif savunmaya devam ediyor C4 sürerek.
Beyazlar bir tane piyonu azaltmak için BC4 almış. Bu iki piyon arasındaki bağı kırmak için. BC4, BC4. Burada aslında dediğim gibi B1'deki İspanyol filimiz çok önemliydi. Ama arkadaşlar ne demiştik? Bir şey elde etmiyorsak bu fili vermeyelim diyorduk. Burada beyazlar file 4 vurmuş. Ama neden? Bu çok önemli. Bakın arkadaşlar, bu E4'teki at bize hem sıkıntı yaratıyor, savunmaya dönerek H7'yi savunuyor ve bu çaprazı kapatıyor. Hem de bizim taşlarımızın önüne açılması gerekiyor. Saldırıya daha fazla taş gelebilmek için ve tempolu bir şekilde gelebilmek için. Beyazlar bunu düşünerek tempolu bir şekilde taşlarını rakip kanatlara, rakip şaha yaklaştırabilmek için filini veriyor artık. At E4 alıyor. Siyahlar kale E4 alıyor. Ve burada beyazlardan artık at G5 hamlesi. Çok güzel bir hamle. Neydi? Atlar rakip hedeflere yakın olmalıydı ve mümkün olduğunca saldırı yaparken hızlı olmamız gerekiyordu. At G5 hamlesiyle biz hem hızlı bir şekilde kaleye saldırdık, hem atımızı bakın daha aktif olan ve rakip şaha yakın olan bir tarafa getirdik. Hem de D1'deki vezirimizi önüne açtık arkadaşlar. Bakın bu en kuvvetli taş olan vezir artık önüne açıldı. Vezir duruma göre H5'e, G4'e ya da F3'e gelebilerek saldırıya katılabilecek. Kaleyi kaçmış siyahlar 7. yatayı savunmak için. Beyazlardan vezir H7 hamlesi. Bakın yavaş yavaş taşlar vezir şah kanadına doğru ilerliyor gördüğünüz gibi. Artık H7 istiyorum. H6 oynuyor. Zorunlu hamle. Burada beyazlardan bir güzel hamle daha istiyorsanız burada da videoyu durdurabilirsiniz. Düşünebilirsiniz nasıl etkin saldırı yapabileceğinizi. Beyazlar burada at F5 oynuyor. Bakın arkadaşlar. Bu at F5 hamlesine çok dikkat edelim. Bakın İtalyan dersini inceledik. İspanyol dersinin ilk partlarında inceledik. Bu at F5 karesi at için bu tarz açışlarda E4 E5 açışlarda çok ideal bir kare. Sicilya'da da çok oluyor. Ama özellikle E4 E5'li açışlarda F5 karesi siyah şah kısa rok atmışken saldırabilmek için en önemli karelerden biri. Ve bu atın B1'den F5'e gidiş yoluna lütfen çok dikkat edelim. Bu çok önemli plandı. Bakın at D2, at F1, at E3, at F5. At F5 gerçekten o yüzden çok güzel bir taş. Ki biraz spoiler verelim. Beyazın oyunu kazanmasını sağlayacak taş bu buradaki at olacak arkadaşlar. At F5 kale istiyorum. Burada kaleye bir hamlesi gelmiş. Ben bu hamleyi pek beğenmedim. Neden beğenmediğime gelirseniz rakip de kaleye bir alıyor. Artık tüm taşlar gördüğünüz gibi savaş meydanında 1, 2, 3, 4, 5 taş var. Yani şurada olayın gerçekleştiği yerde. Burada tam 5 taşı var beyazın. Siyahın sadece F8'deki fili var. Tek taşı var yani. Burada 5'e 1'lik bir konum var. Dolayısıyla beyazlar çok üstün bir konuma bu şekilde erişebildi. Bakın çok dikkat edin. Siyahın A8'deki, B7'deki ve B4'teki taşı söylediğim gibi savaş meydanının dışında. Yani bu taşların olması bir şey etki etmiyor aslında.
HG5 aldı. Burada kale 1 HG5 almış. Eğer sorarsanız ki işte kale 1 almayıp ne yapardım? Yani siyahlar ne yapmamız gerekiyor diye. Burada kale E8 oynanabilirdi, kale A8. Plan şu arkadaşlar. Mesela rakibim AD'yi alsın. Yani kaliteyi alsın. Ben de kaleyi alacağım. Evet, kalite verdim. Kaleye karşı işte at verdim ama pardon, ata karşı kale verdim ama bakın karşıya ne elde ettim. F5'teki attan kurtuldum. Çok önemli bir saldırı taşından kurtuldum. Aynı zamanda D5'teki piyon düşüyor. Bakın 2 ile saldırıyorum. Ve beyazın saldırısı büyük ölçüde bitti. Ve aynı zamanda 2 piyon da almış oldum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. D5 piyonu da alacağım. Bir piyon da aldım. Yani kalemi verdim. At 2 piyon aldım. Üstüne beyazın saldırısını saldım. Kurtuldum saldırısından. O yüzden kale A8 hamlesi daha iyi bir hamle olurdu. Neyse, burada siyahlar kale 1 almış. Beyazlar kale 1 ile devam etmiş. Artık burada çok ciddi tehditlerimiz var beyazlarla. Burada HG5 almayı tercih etmiş. Plan neydi HG5 almazsa? Bakın fil G7 gelecekti. Mesela burada şöyle bir hamle yapsın. Fil G7 alacaktım. Sonrasında kale 7 inerek bu vezirin F7 savunmasını engelleyecektim. Sonrasında vezir F7 ve vezir G7 ile mat edecektim. Planın fil G7 idi. Dolayısıyla bu at F7'ye baktığı için bu attan kurtulmak için siyahlar burada HG5 almış. HG5'e biz saldırımıza devam ediyoruz tabii güzel bir şekilde. Nasıl saldırabiliriz, nasıl saldırabiliriz diye düşünüyoruz. Ve burada gerçekten çok güzel bir hamle daha geliyor arkadaşlar. Çok üst düzey bir hamle bence. Çünkü gerçekten satrançta iyi oynamak basitlikle gizli. İstiyorsanız burada da videoyu durdurabilirsiniz hamleyi düşünmek için. Beyazlar burada kale 3 oynuyor. Muhteşem bir hamle daha. Bakın oyundaki son taşımız olan E1'deki kaleyi, bakın buradaki kaleyi E3'ten H3'e getirmeye çalışıyor. Yani son taşımız da oyuna gelerek daha aktif bir saldırıya devam etmeye çalışıyoruz. Kale 3 hamlesi bu yüzden çok iyi. Kale H3 ölümcül olacak çünkü H hattında çok büyük sıkıntılar var. Bakın hem vezir hem kale bu hattan siyah şahı mat edecek, sıkıntı yaratacak. Kale 3 hamlesinde siyahlar fil C8 gelmiş. Amacı atı saldırmak. İşte kale 3 hamlesinde büyük ihtimalle F6 oynayacak. Hani şah kaçışı yaratmak için. Eğer burada fil C8 hamlesinde mesela F6 gibi bir hamle yapmış olsaydık beyazın çok güzel bir hamlesi vardı. Vezir G6. Bakın buraya geliyor, artık at H6 tehdidi var. Artık ölümcül tehdit. Yani vezir F7 gibi hamleler yapamıyoruz. At H6 sonrasında F7 boşta. Vezir G6'dan sonra artık kale H3 istiyorum. Yani oyun bitmek üzere. Fil F6 da var. Kale H3'ten sonra at H6, at F7, kale H8 gibi matlar da var. Artık vezir G6'dan sonra konu çok kötü olacağı için siyahlar fil C8 geliyor. Burada birden çok kazanç yolu var. Artık oyun bitmiş sayılır. Ama beyazlar çok güzel bir şekilde kazanıyor. Onu da hemen gösterelim.
Beyazlar burada fil G7 vuruyor arkadaşlar. Bakın satrancın sanat yönüne değinmiştik. Gerçekten çok güzel bir hamle. Hani izlerken şu hamleleri mutlu oluyorsunuz. Yüzümdeki gülmeden gördüğünüz gibi bir kendinize geliyorsunuz. Fil G7, vezir A8 mat istiyorum şu an. Matı kesen tek hamle fil çarpı G7 almak. Şimdi kale 8 şah. Şahın kaçabileceği alan olmadığı için siyahlar fili kapatmak zorunda. Şimdi bir feda daha kale çarpı F8. Şahın almaktan başka hamlesi yok. Şah çarpı F8 ve vezir A8 mat arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir mat, çok güzel bir bitiriş. F5'teki atın konumuna dikkat edelim. Bakın buradaki kahraman at oyunu kazanmamıza vesile oldu ve bu at aslında B1'deydi. Yani taşlarımız iyi yerlere çıkmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırladık, anladık. Bu dersimizde en önemli anlamamız gereken şey, önemli olan ne kadar çok taşa sahip olduğumuz değil. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Önemli olan kesinlikle ne kadar, tabii ki taşlara ne kadar sahip olduğumuz önemli. Ama özellikle saldırı kısımları olduğu zaman, yani savaş meydanları olduğu zaman, şah kanadında, vezir kanadında savaş meydanları olduğu zaman önemli olan kesinlikle ne kadar taşa sahip olduğumuz değil, savaş meydanında ne kadar taşa, ne kadar aktif güzel taşa sahip olduğumuz. Bu örnekte de gördüğümüz üzere siyahların A8'de, C8'de ve B4'te taşları var ama hiçbir şey yapmıyor. Oyun boyunca da durdular. Sadece izleyici konumundalardı ve beyazlar hızlı bir şekilde gelerek oyunu kazanmayı bildiler. Şaha saldırı dersimizin son oyununda da belki ilerleyen zamanlarda tekrar bu konuyla alakalı videolar çekeriz. Bu şekilde sonlandı. Umarım keyif almışsınızdır. Benim için çok keyifli bir video daha oldu. Gerçekten satrancı sevmeye devam ediyorum. Bu tarz hamleleri, bu tarz oyunları gördükçe. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmazsanız çok sevinirim. Aynı şekilde yeni video eklendiğinde bildirim alabilmek için abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.